Herkese merhabalar, ben Emren, bu ralsek kanalı olacak hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte altmış Parsecs adında bir oyuna başlıyoruz. Mikrofonun sesini arttıracağım. Bu oyunda uzaydayız. Ee, uzayda altmış saniye hayatta kalmaya çalışacağız. Yeni macera diyorum. Hayatta kalmada elmas konuştuğun arıza risk eksik. Tamam, bunu seçeceğiz. Şimdi bakalım, burada altı tane karakterimiz var. Onların özelliklerini göremiyor muyuz? Ha, böyle görüyoruz. Emmett Ellis. Parlak zekasına rağmen Emmett hiçbir zaman hak ettiği değeri görmedi ve arkadaşları tarafından yanlış anlaşıldı. Bilimsel bir mücadele arayan ve değer görmediği kimya öğretmenliğe uzaklaşmak isteyen Emmett, hak ettiği takdiri ve saygıyı sonunda burada elde, ede- <laughs> elde edeceğini umarak uzay sakini programına kaydoldu. beş başarılı zeka özellik. Çevikliği iki, zeka üç, güç yok. Zaten tipe bak yani. Evet. Dee Dee Dawkins çocukluğunda sporcuydu. Geleceği parlak olan kariyeri vakitsiz bir sakatlıkla son buldu. Artık bir yetişkin olarak hayatına yeni bir anlam katmaya çalışıyor. Ama gerçekler hiçbir zaman hayal ettiği gibi değil. Özgüvenini geri kazanmak ve hep, hep kaderinde olan şampiyonluğa sonunda ulaşmak umuduyla uzay sakini programına katıldı. Herhangi bir türden yedi başarılı özellik karar ver. Zekası mal, çevikliği ve gücü çok iyi. Bunu lan, bunu geç. Meg Megan, bu nasıl isim ya? Megan Mann. Megan hayatı boyunca ailesinin çamaşırhanesiyle ve kendi evinin meşgalesiyle ilgilendi. Emekli olup işi çocuklarına bıraktığı için yeni bir amaç ve yeni zorluklar arıyor. Öylesine katıldığı tuhaf uzay sakini programından da pek bir beklentisi yok ama belki hala karşısına çıkacak sürprizleri vardır. Tüm mürettebatı otuz gün içinde. Tom Thompson. Şu iyi ya. Uzay korkuları. Bu ne? Ne oluyor? Ha, süre dolunca başlıyoruz. Şimdi galaksinin en çok satan evrene dair bilmek istediğin ne varsa tamam. Şimdi bilmem gereken bir şey var. Öncelikle insanları almam lazım. Burada şu var. Şundan başlayalım. <gasps> Aa, ben şu an alıp koyabiliyormuşum.
Ya Emren ya. Telefon. Telefon işimize yarar. Buradaki abi de alalım. Burada işimiz kalmayacak. Bakalım. Şu alamıyorum gocuğu. Tamam, burada iki tane daha eşya var. Bunları almaya gideceğim. Bunu aldım. Bu ay bunu alamıyorum. Tamam, bu odayı hemen bir fullleyeceğim. Gocuk burada. Burada adam falan varsa hemen alalım. Kimse yok. Nereden gireceğim oraya? Çok fazla oda var. Gel. Tamam. Tamam. Tamam, ölmemem lazım. Oh, tamam, son anda. Son bir konserve çorba topla. Yok artık, o kadar topladım mı lan? Ne <laughs> oğlum, bu Rusça niye yazıyorsun? Açalım. Gün bir. Bu bayağı kişimiz var. Selam Astro, bilgisayar asistanı görev için hazır. Siz Megan olmalısınız değil mi? Verilerime göre bu aracın kaptanı olarak seçildiğinizi memnuniyetle duyuruyorum. Ka- kaçış mekiğinize hoş geldiniz kaptan. Dünyadan altmış parsek uzağa sa- savrulmanın verdiği küçük rahatsızlıktan dolayı uzay sakini programı adına lütfen özürümüzü kabul edin. Yapılacak ilk iş inecek güvenli bir yer bulup dışarı dış dünya ile iletişim kurmaya çalışmak. Lütfen daha fazla talimat için ana bilgisayarı başlatın. Bilgisayar mekiğin ortasında bulunur. Kurallar oyun Kurallara uygun olarak yemek dağıtım programını izleyin ve mürettebatın, mürettebatın, mürettebatınızı besleyin. İşe koyun kaptan. Şimdi kafasında kaptan, bu mekiği ve mürettebatın yıldızlar arası yolculuğa hazırlayacak bir konuşma yapmalısınız. Konuşmayı hazırlamıştınız değil mi? Herkes konuşması sabırsızla bekliyor kaptan. Ben dahil. Konuşma yapma zamanınız geldi çattı. Bu harika yolculukta nasıl bir kaptan ol- ol- olacağınızı bu konuşma gösterecek. Nasıl bir konuşma? Zekamı kullanmak yani. Zekamı kullanarak konuşma yaparım. Ha, burada erzak diyor. Şimdi aç, onların aç olup olmadığını nasıl anlıyorum? Moral iyi, açlık iyi, sağ ol. Sert. Bunda bir şey yok. Bunda moral yok. Niye? Bu çorabımız yok bu arada. Çorap o akıl sağlığı için. Aa, biraz sıkıntıdayız.
Zekice bir konuşma yapmak iyi bir fikirdi. Tabii önemli olan o konuşmayı kimin yaptığı. Diliniz bir anda tutuldu ve ağzınızdan tek çıkan şey yarp idi.
Ya o
Tüm konuşmalar arasında evrenin bu bölgesinde yapılmış en kötü <laughs> konuşmaydı. Mürettebatınız da buna katılıyor gibi. Tebrikler kaptan. Daha ilk günden herkese ortak bir düşmana karşı bir araya getirmeyi başardınız. Bu fiyaskodan sonra keyfinizi yere, yerine getirmek için mekiğin arkasındaki madde enzim jeneratörünü çalıştırdım. Günlük olarak kimyasal üretiyor olacak. Kaptan kabininin arkasındaki üretim modülü artık aktif. Uzay sakin eğitiminizden hatırlayacağınız gibi bu harika makine kütle kor- korunumu ilkesine uyarak bir şeyler oluşturmanıza ve yok etmenize imkan sağlıyor. Tek ihtiyacınız olan biraz mineral, mineral kimyasal ve gü- veya güç. Ya ben niye konuşamıyorum? Bunları kullanarak eşyalarınızı ve mekik sistemlerinizi geliştirmekle birlikte kaynakları üretin, geri dönüştürün ve tamir edin. Ee, biraz ses aç. Kaptan, kendinizi ve mürettebatınızı tok tutmak çok önemli. Bir porsiyon lezzetli ko- ko- çorba konservesi bir insanı birkaç gün tok tutabilir. Uzayda başka işe yarar erzak bulabileceğinizi sanmıyorum. Bu yüzden stok stokunuzu dolu tutmanız çok önemli. Tabii kendi mürettebatınızı yemek istemiyorsanız. Haha.
Çok komik.
Şaka yaptım. Lütfen siz de güler misiniz? Bakın, şimdiden bağ kurmaya başladık. Rutin erzak kontrolünü kim yapacak? Tek gereken şey matematik bilmek. Çok şey istiyor olabilirim ama mürettebata güveniyorum kaptan. Salak. Zeki. Zeki yani. Ben yapayım oğlum. Zekiyiz o kadar yani. Telefon. Ha bu radyo. Ben bunu telefon sandım. Bunlar iyi. İyi. İyi, güzel. Güne bitiriyorum. Gün üç. Haberleri kaptan Mekik'te önceden stoklanmış acil durumlar için yemek erzakı varmış. Bunu iyi kullanın. Oo, bir tane çorba bulduk, güzel. Rutin erzak kontrolü tamamlandı ama hesaplanamıyor. Matematik işleri için insanlara güvenirsem olacak şey bu. Evet, bir tane erzak kayboldu. Bazı erzaklar kaybolmuş. Gemideki mevcut çorba konserve sayısı iki. Topladığınız yemekleri yeterli olmayacak gibi oldukça irade kullanmanızı ve yakın zamanda ek kaynaklar bulmak için elinizden geleni yapmanızı öneririm kaptan. Oksijen seviyesi düşüyor. Merkezi oksijen sarfı kontrol onların ve analizinde ve, ve ya da kısaca Moskova'da arızalı bir filtre bulunuyor. Bu ismi kimin verdiğini bilmiyorum. Ama sabotaj ihtimalini göz ardı edemeyiz. Bu arızayı düzeltmelisin. <coughs> Gövdeyle düş yer boşluktan bence bunu güçlü bir yapar. Formda. Çok güçlü. Ben bunu veriyorum. Lütfen ölme. Tamam mı? Radyodan bir ses yok. Ha, bütün herkes şahit. Bu ne? Aha!
Silaha geri dönüşebiliyorum. Gocuk. Gocuk. Hadi bakalım. Dördüncü gün. Baby yerçekimsi ortamda cesurca ve hızlıca hareket edip arızalı hava filtresini kene gibi yapışarak kavradı. Sertçe çekti ve üzerine saf oksijen püskürdü. Kaptan sensörlerin Baby tarafından maruz kalınan tüm oksi o oksijenin onu daha zeki hale getirdiğini gösteriyor. İnsan aklının geçmesi kutlamamız gereken bir şey. Oha lan. Çok iyi. İnanmıyorum, gemide holografik bir satranç takımı buldunuz. Holografik satrancı hiç duymadınız mı? Normal satranç gibi ama büyük yuvarlak bir tahtası var. Ve taşlarınız holografik canavar. O nasıl satranç lan öyle? Somut taşlar kullanılmadığı için kesinlikle sizinle oynayabilirim. Hamlelerimi sizin girmeniz gerekecek. Ama unutmayın, geceleri uyuduğunuz yere gelen hava akımını ben <laughs> kontrol ediyorum. Hile yapmasanız iyi olur. Tek söyleyeceğim bu. Bir maç yapmak ister misiniz? İstiyorum. Zekamla bir maç yaptım ama şimdi dur. Bunların açlık iyi. İyi. Tamam güzel. Bunların hepsi iyi şu anda. O zaman açtım. Gün beş. Sizi holografik satrançta yendiğimi yüzünüze vurmak istemiyorum ama ha ha ha.
Çok komik.
Neden sinirlendiniz ki? Hangi akla hizmetle beni yenebileceğini düşündünüz? Bilgisayar daima kazanır. Gözyaşlarınızı silin. Yaptığım hamle tamamen kurallara uygundu. Öte yandan zafere giden yolda hile yapmanıza izin vermediğim için minnettar olmalısınız. Masa oyunlarında kaybedince pek bağışlayıcı birine dönüşmem. Oldukça acıkmaya başladınız kaptan. Baby boş midesinden şikayetçi. Tom biraz çorba istiyor. Apple aç. Köşedeki kilitli kasayı görüyor musunuz kaptan? Bu kaptanın kasası size ait. Kodunuz vardır herhalde. Hayır mı? Anlam veremiyorum. Siz gerçekten uzay sakini kumandanlığı tarafından atılmış bir, atanmış bir kaptan mısınız? Şimdilik sözünüze güveneceğim. Şifre olmadığınızda kasayı zorla mı açacaksınız yoksa hünerlerinize mi? Hı. Çevikliğime güveneceğim. Aç. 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 Bir şey değil, daha ölmezsiniz. Bir gün daha sabredin. Ölmezler yani, haksız mıyım? Açmaya başladığınız kasa hala sıkıca kapalı. Beceriksiz, beceriksiz kaptan. Bir dahaki sefer artık. Çabalarınız o kadar beceriksizceydi ki kasaya <laughs> takılıp düştünüz. Ve kafanızı duvara çarp çarptınız. Olamaz. Epey morarmış kaptan. İyi misiniz? Hala açsınız. Baby çorba isteyip duruyor. Kötü bir şekilde yaralandınız efendim. Acilen bir ilk yardım çantası üretip yaralarınız için kullanmanızı öneririm. Neyse ki yaralar kendi kendine iyileşmeyecektir. Aç. Hepsi aç.
Um. Kaptan size iyi bir size bir iyi bir de kötü haberim var. İyi haber şu ki hava kilidini bir uzay tuvaleti olarak kullanma girişiminiz başarılıydı. Şimdi ağzına kadar dolu ve uzayın boşluğu boşaltılması hazır. Kötü haber ise hava kilidinin kapağı sıkışmış. Bir an önce düzeltilmezse tıkanan tuvaletimiz kökümüzü kurtaracak. Bantla. Saramayacağım burada. Ben bunlara yemek vermem lazım. Veremiyorum. Hepsine veremiyorum. Yemeğim yok. Zırhı şey yaptım. Hala üretemiyorum ben, ne yapacağım? Ben bunları yanlışlıkla öldürmezsem iyi. Ben kimseye vermeyeceğim. Yarım kaşık içemiyorsunuz mu yani? Oo, bunlar ölecek. Kaptan görüşe göre bir hata, hata bozuldum. Lütfen tamir et, sistem hatası. Derhal eylem gerek sistem hatası. Lütfen kaptan bir şeyler yapın, bir şeyler yapın. Ne yapayım? Zekam, zekamı kullanacağım, zekamı kullanacağım. Ama kilidi tuvalete hiçbir şey yapmak riskliydi. Şanssızlık kapı sonunda kendinden açıldı. Düzenlenen kapıyı açıldığı için. Sebep olduğu tüm sağlık sorunları ne kötü. Ama tekrar diyorum yüzde yüz insani bir sorun. Yani size yüzde yüz, ben ise yüzde sıfır ilgilendi. Nasıl çok haksınız yeseniz olur. Çok aç özelce iş. Of. Biz ne yapacağız? Bizim ancak bir şeyler yapmamız lazım. Tamam. Ben şu bunlar yemesin. Ben iki kişiyi doyurdum. Abi. Ah. Günaydın kaptan. İşe kurmamız ulaştan hatayı düzelttiği için teşekkür ederim. İtiraf etmeliyim ki çok iyi bir bilgisayar korsanısınız. Çok rahatladım. Siz olmasanız kim bilir başıma neler geldi. Teşekkürler kaptan. Yaranız duruyor. Tommy çok aç. April aç. On, oldukça çıkmaya başladınız. Baby biraz çorba istiyor. Bir şeyler yapmam lazım. Keşif yapılmaz. Aa. Bilememiz gereken bir şey var kaptan. Çok garip bir şey. Bilinmeyen mesajı fakat kimin gönderdi ve daha sonra ne dediklerini çözemiyorum. Bu sana parazitlenme bir Sovyet şifresi olabilir. Yani en hızlı şekilde çözmemiz gerekiyor. En zeki olan kim? Zeki. Şu en zekisi şu yapsın. Abi yemeğim yok ki ya. Allah öleceğiz ya. Gündür açız. Temas. İlk temas.
Ha. Oha bu ne? Kaptan bunu görmelisiniz. Kolay kolay heyecanlanmam ama bu insanlık ve insan yapımı yapay zeka tarihinin en önemli anlarından birisi olabilir. Evrende yalnız değiliz. Aldığımız mesajları sonunda çözdük. Uzaylılar, uzaylılardan geliyor. Yani başka bir yaşam formu var. Hayır, kızıllardan bahsetmiyorum. Daha önce görmediğimiz bir şey bu. Bu galakside birkaç zeki uygarlık var görünüyor. Şey, yemek, yemek, yemek. Ya yapamıyorum ki. Ben niye o kadar az yemek aldım ya? Da komik bir gaz bölgesi yemek gazının olduğu bilmiyorum ama benim teorim var. E, koku bir fırçalama, hayır. Sızan gaz. Hmm. Sen, bu çocuğu gönderiyorum. Zaten ölecek bu birazdan. Bizim acilen yemek bulmamız lazım. Yoksa bu bölüm bu oyun bitecek. yirmi bir şey bulduk. yirmi bir şey bulduk. Aa yes. Kaç tane yapabiliyorum? Aa, bir sürü yapabiliyorum. Yiyeceğiz aslanlarım, yiyeceğiz. Bir sürü yaptım. Ne, bir şey, bir kapsül yanınız gösteriniz kararını. Sonunda bir şeyler ürettik, tamam. Yarın yemek yiyeceğiz aslanlarım. on parmağında on marifet. on tane eşya ürettim diyor. Mama üret. Bizim karakter G G. Lan oyun. Tamam düzelttim. Bir şeyler oldu az önce. Bilgisayar gitti böyle. Dedim ne diyorsun oğlum falan oldum yani bir anda. Burada bir gün daha oynayıp burada videoyu durduralım. Çünkü videonun editi yetişmesi lazım. Evet. Burada kaldık. Hatta burada videoyu bitirelim. Evet, güzel bir oyundu. Devamı zaten gelecek. Bu, bu oyunu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi ben kaçtım.